Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba. üç D City oynuyoruz. Metaverse yazıyor parantez içinde de. Nasıl bilmiyorum. Ee, hemen birazcık sesi kısalım, birazcık elli yapalım, evet. Şimdi birazcık garip, yani çok garip. İlk defa rastgele Epic Games'e gezinirken bir oyun arayışındayken buldum. Dedim niye indirmiyorum ve neden videosunu çekmiyorum? Eğer ki bu video beğen, eğer ki bu oyun beğenilir mi bilmiyorum. Bu video beş like gelirse devamı gelecek. Beğenilir mi? İnşallah beğenilir. Ben böyle bir şey kurma oyunları seviyorum. Herhalde kurma oyunu diye düşünüyorum. Türkçe yok mu birader? Türkçe yok herhalde. Settings. Um, Türkçe yoksa bizim için biraz sıkıntı arkadaşlar. Ben İngilizcem benim çok yok. Ben İngilizce çok sabit bir şey değilim. Sabit ne? Ben İngilizce çok bilmiyorum yani. Arada sırada bilebiliyorum. Gameplay var. He, İngilizce, Fransızca. Ee, yokmuş, hayal kırıklığı. <laughs> Bu oyunda şey yapacağız. Save diyelim. Back to main menu diyelim. New game diyelim. İlk defa oynuyorum bu arada. Hiç kimseden izlemedim. Yani oynadılar mı bile bilmiyorum. Belki Türkiye'de bile ilk çeken benimdir. Şey, şehir dünyasından başlayalım bir. Ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Metaverse yazıyordu bir de. Bakacağız, göreceğiz. Bu arada dört bin abone olmamda bana destek olursanız çok sevinirim. Ki ne oldu şimdi? Evet, birazcık donma sorunu. Hemen şöyle. He. Düzeldi. Bu ne birader şimdi? <laughs> Birazcık donuyor, takılıyor. Ee, optimizasyon sıkıntısı var herhalde. Abi o optimizasyon, optim. Bir dakika. Evet, şimdi bir geri dönelim. Hem bir takılma sorunu, optimizasyonda sıkıntı var herhalde. Yani başka bir şeyden dolayı olmuyor. Baksanıza, optimizasyon biraz sıkıntılı arkadaşlar indirirken düşünün. Veya arkada o, o, O B S Studio çalıştığı için de takılıyor olabilir, bilmiyorum onu. Şey, play mode mu diyeceğiz, ne diyeceğiz hocam? Ee hocam ne yapacağız şimdi oğlum? Oyunu hiç öğretmiyorsun ki. Ne yapayım? Oha, dövüş modunu aldı. Vur lan. Dövüş modunu alıyor oğlum. Bu ne lan? Aa, araba. Lan lan araba. Ver lan. Gel lan. Gel. Gir lan. Gir arabaya. E. Ay bu G T A beş gibi bir oyun. Ben bullet mod tıkla. Hocam şu an enter'a basıyorum. Her şeye basıyorum bak. Bütün tuşa... Hangi tuşa bastım lan ben? S C. Hangi? Caps Lock.
Save ve exit'e bastım ha. Abi bu ne yapacağım lan ben? Hiç oyunu bilmiyorum bu arada. Çok garip bir oyun abi. üç D City diyor. Ben bu G T A beş indirdim ben herhalde. Ne yapacağım oğlum? <laughs> Öğreten oyunu. Biraz sinir sistemi şey yapılıyor. Mikrofonu kendimden biraz uzaklaştırayım. Abi altta bullet mode falan diyor ama ben neyle gireceğim oraya bilmiyorum. iki, üç, dört, beş. Ne oluyor lan? Bir şey yaktım da. Hangi tuşa yaktım? dört ile. dört ile meşaleyi yaktım oğlum, ne biçimmiş lan bu? beş, altı, beş, beş. Heh, böyle daha iyi bence. altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Hiçbir şey yok. Abi F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F beş mi? F beşe basınca böyle bir şey oluyor. F beş kapa. Ay bu oyun ne biçim oyun lan? <laughs> Metaverse falan diyorsun. F altı, F yedi, F sekiz, F sekiz, F dokuz, F on, F on bir, F on bir. Pencereyi küçültüyor F on bir değil mi? Doğru. Abi ben ne yapacağım var ya, gram bir şey anlamadım. New game dedim zaten, oyunu öğretsene. Arabaya nasıl bineceğim? bir, iki, üç, dört, beş. beş, ay dört. Kalsın bir, beş, altı. Abi nasıl bineceğim lan ben araba? E, Q, Q'ya bas. A. Q'ya basınca böyle şeyler çıktı araba. Abi G T A beş oynuyorum lan ben bildiğin. Ne biçimmiş lan bu? Abi ben bir şehir yapacağız zannettim lan. Abi ben <laughs> buna nasıl tıklayacağım? Ya sadece bir meşale var. Meşale ne? İn lan arabadan. İn lan. Allah belanı, ezildim. Hiçbir şey olmadı bence. Hiçbir şey olmamış bize. Bakalım, mükemmel. Abi ben ne, <laughs> ne anladım ben bu işten ya. Ay çıldıracağım. Ben bu oyunu niye yükledim ya? Neyse. Bari iki duyuru falan yapayım. Ne yapayım ya? Saklambaç vlog arkadaşlar. Saklambaç vlog videoları gelmeyecek. Kaldırdık onları bazı nedenlerden dolayı. Kaldırdık. Bu arada Space'e çok alışıyorum da çok saçma burada Space'e basmak ya. Aa, A V M. Hadi A V M'ye gidelim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bak. Basıyorum bak, arabaya çıkıyorum. Allah belanı, çıkılsana lan arabaya. Çık lan. Oğlum inme arabadan. Az önce gördünüz ne olduğunu. Lan atla lan şu arabaya ha. Az önce şey arabada. Oğlum bu oyunu kim yaptıysa ağzını kıracağım şimdi ya. Lan abi az önce araba gördünüz zıpladı, bir insan gücüyle araba zıplanır mı? Kaç kiloyuz oğlum biz? bir milyon kilo muyuz lan? Aa burada market arabası var. Neyse ne diyordum? Saklambaç vlog videoları gel gelmeyecek. Ve kaldırdım bazı nedenlerden dolayı. Kaldırdım. Ama ben abi ben bunu anlamadım ya. Tutorial. Ha ya.
Var çok iyi öğretiyor. Mükemmel öğretiyorsun ya. Mükemmel mükemmel öğret. Var ya, bravo. Market Plaza falan diyor, bir dakika. Save game. Main menu. Menüden Market Place'e git diyordu. Market Place, evet. Gittim hocam. Land. Hem Bullet. Arcade Shop yapalım. Arcade Shop. Wallet. Send. Sat mı? Al mı? Ne lan bu? Ay bu oyunu ben sevmedim. Devamını istemeyeyim bu arada. Bu iş. Bu mu? Ne oluyor lan oğlum? Gerçekten bir şey satın aldırıyor ya. Metaverse. Gaming Zone diyor. Continue. Abi bu nasıl bir oyun lan? Dünyanın en en anlaşılmaz oyunu lan bu. En anlaşılmaz oyun lan bu. Bu ne biçim bir oyun? Abi bari A V M'ye gireyim. Bak Bullet mode'a tıklayınca Bullet mod da çalışmıyor. Tıklanmıyor çünkü. Play mod diyorum. Play mod da olmuyor lan. Oğlum ne ne yapacağım ben bu oyunda? Oyunu öğretsene bana. Tutorial. Tutorial. Bak şimdi üç D Steam diyor. Moving W A S D'de onu zaten biliyoruz. F ile Enter. F ile Enter'a mı basıyoruz şimdi? Mesela ben bu arabaya binmek için F'e mi basmam gerekiyor? E hocam. Hani? Hani? Ayda ayda. Şey Space L alt. C T R L L yani şey. C T R L Shift. Bir dakika. C T R L'ye basınca eğilmesi gerekiyor herhalde. E abi C T R L ne işe yarıyor? C T R L yavaş yürümemizi sağlıyor. Hem garip. Tamam bak dur, oyunu yavaş yavaş öğreniyoruz tamam. Ama ben ne yapacağım bu oyunda? En anlaşılmaz oyun bu arada hakikaten. üç R R'de delete K enter bullet mod mu? Abi bak enter'a basıyorum, bakın şu an sesi duymanız gerekiyor bakın. Evet ona rağmen olmuyor abi, ben burada bullet moda nereden tıklayacağım? Allah Allah, ne biçim oyun lan bu? Dünyanın en anlaşılmaz oyunu, ben bu oyunu direkt silmem lazım. Boşa yer kaplıyor lan. Aa bak diyor ki insert K to insert K ne lan? Dur bir saniye. Araba zaten içinde şoför yok bak. Arabanın içinde şoför yok bak. Abi şoför yok lan ya <laughs> arabanın içinde. Arabanın içinde şoför yok, şoför. İn lan arabadan. Bak şimdi delete.
Tuşlar çalışmıyor abi. bir, iki, üç, dört, beş. Sadece bir dörde basınca meşale çıkarıyorum. O da gece görmek için herhalde. Allah. Abi var ya G T A beş alsam. Var ya hiç pişman olmazdım ya. Var ya Allah'tan var ya paralı değil ha. Bak arabanın üstüne çıkıyor zaten, şurada zıplayınca araba şey oluyordu. Burada olmuyor. Neyse. Arabada inince zaten araba sarsılıyor. Çok garip. Abi ben ne hangi tuşa basacağımı da bilemedim. Yok abi. Lan. <laughs> Araba çalışıyor. <laughs> Araba içinde kimse yok. Az önce üstüne atladım lan ben. Arabanın içinde kimse yok lan. Aa bak. Böyle C'ye basınca şöyle kamera. Arabanın için ezildim lan. Öldüm mü? Uyan lan. Araba beni ezdi ve hala hayattayım. Çok garip bir oyun. Dünyanın en anlaşılmaz oyunu arkadaşlar. Net hak ediyor bu oyun. Var ya bu oyunun şey sahibi var ya benim, bana ulaşırsa diyeceğim de niye kim ulaşacak lan bana? <laughs> Lütfen bu oyunu bana birisi anlatsın ya lütfen. Var diyor ki delete key to enter. Bak diyor ki şey delete tuşuna basarsanız bullet mod açılacak diyor. Nerede? Hani? Hani nerede hocam? He? Ya yok abi ya, çık çık, yok. Hayır hayır ya. Main menu hadi ya. Evet arkadaşlar, dünyanın en anlaşılmaz oyununu gösterdik arkadaşlar. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Benim sinirimin bozulmasını severseniz yani devam etmeyeceğim ben bu arada. Anlaşılmıyor çünkü. Bu oyunu sileceğim lan ben. Aa, sileceğim hakikaten bu arada. Hadi. Evet burada hemen çalışıyor diyor hala lan. Nasıl çalışıyor? Yok yok çalışmıyor hadi. Silsene hocam. <laughs> Aa oyun silinmiyor. <laughs> Tamam çalışması bitti hadi hadi ya. Nasıl bit çalışıyor? Heh. Sürüm oynadın. Kaldır. Kaldır. Oh tamam. Bu burada kalmasın. Bunu da böyle kaldır. Neyse kalsın ya da bilmiyorum. Neyse o zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki videoyu izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Sizce daha ne oyunlar oynayalım bedava olarak yorumlara yazarsanız şey yapabiliriz. Ve burada gördüğünüz gibi Final Freddy Security Breach'i canlı yayında açacağım. Yakında oynarız diyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.